Evet. Bir başka test video çözümümüzde de bakın aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir diyor. Çokgen olması için kapalı ve düz çizgilerle doğru parçalarıyla birleşmesi gerekiyordu. O zaman çokgen olmayan bakın burada açık şekli olduğu için cevabımız A seçeneği olmuş olacak. İkinci örneğimize bakalım. Yanda verilen şekilde kırmızı çizgiyle gösterilen doğru parçaların anlamı nedir? Biz e, ne demiştik? Ardışık olmayan iki kenar dışında çizilen doğru parçalarına biz köşegen adını veriyorduk. O zaman burada aradığımız cevap C seçeneği olmuş olacak. Üçüncü soruya bakalım sevgili öğrenciler. Aşağıda verilenlerden hangisi çokgenler için yanlıştır? Hemen inceleyelim. Kenar sayılarına göre isimlendirilir. Doğru. En az üç köşesi vardır. Çünkü en küçük üçgendir. üç köşesi vardır. Doğru. Ardışık iki köşeyi birleştiren doğru parçası çokgenin köşegenidir. Yanlış. Bakın ardışık iki köşeyi birleştiren doğru parçasına biz kenar demiştik. O yüzden C şıkkı yanlış. Köşe sayısı ile kenar sayısı eşittir. Doğru. O zaman aradığımız cevap C seçeneği olmuş olacak. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda da yanda verilen şekil için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. İnceleyelim. A B C D dikdörtgendir. Bakın A B C D dikdörtgendir. Doğru. A C köşegendir. Evet, bakın A ile C köşesi birleştirilmiş. D A kenardır. Evet, D A da kenardır. A B C dış açıdır. Yanlış. B, buradaki A B C'deki B açısı iç açıdır. O yüzden D seçeneği yanlış. Yani cevap Denizli olacak. Geçelim beşinci sorumuza. Yanda verilen A B C D E F çokgeninin aşağıdaki köşelerinden hangisi birleştirilirse köşegen elde edilmez? Bakın F ile C. İsterseniz bunu uygulayarak da yapabiliriz sevgili öğrenciler. Bakın F ile C birleştirdim. Köşegen oldu. D ile A. Bakın birleştirdim. Oldu. A ile E. Bakın A ile E'yi de birleştirdim. Oldu. F ile A. Bakın ardışık iki köşe. Ardışık iki köşe kenarı meydana getirdiği için bu sorunun cevabı da Denizli olacak.
Gelelim altıncı soruya. Yanda verilen çokgen için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sayalım bakalım. Bu bir kaçgen? Köşeleri de sayabilirsiniz bakın. A'dan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Mesela bu bir sekizgen. sekiz tane o zaman kenarı vardır. Doğru. H A kenardır. Bakın burada göz-, gözüküyor. Doğru. B E kenar değil. Bakın B E'yi birleştirirsek köşegen olur. O yüzden bu sorunun cevabı da D seçeneği olacak. Geçelim bu soruya. Yanda köşegenleri verilen çokgeni kaç kenardadır diye soruyor. Bakın birleştirelim bu harfleri ve kaç olduğunu bulabiliriz. Birleştirmeden de sadece harfleri sayarak da bunun bir beşgen olduğunu söyleyebiliriz. Geçelim sekizinci örneğimize. Yanda verilen çokgen belirlenen yerden iki parçaya ayrılıyor. Buna göre oluşan çokgenlerin kenar sayıları toplamı kaçtır diye soruyor bakın. Bakalım bir, iki, üç, dört. Burası bir dörtgen. bir, iki, üç, dört, beş. Burası da bir beşgen. O halde dört ile beşi topluyorum ve bu sorunun cevabını da dokuz buluyoruz. Evet, geçelim diğer sorumuza. Dokuzuncu soru. Biraz büyütelim. Yanda verilen A B C D dörtgeninin iç açılarından biri aşağıdakilerden hangisi değildir? Tek tek şıkları inceleyelim. D A B. Bakın D A B. Burası bir iç açı. Doğru. D C B. Bakın D harfinden başladım. D C B. Bakın burası da bir iç açı oluşturdu. Bu da doğru. F B C. Bakın dikkat edin şimdi sevgili öğrenciler. F B C dışarıda bir açı oluşturduğu için bu dış açı olacaktır. B şıkkına da bakalım. A B C. Bakın A B C. O da burayı oluşturacağı için doğru. Demek ki aradığımız cevap C seçeneği olacak. onuncu soruya bakıyoruz. Yanda verilen şekilde B D köşegeni çizildiğinde e, aşağıdakilerden hangisi oluşur? Hemen B D köşegenini bakın oluşturalım ve bakalım şimdi. A B D üçgeni ile A B D üçgeni ile B D C üçgeni oluşur demiş. Doğru. Hangisi oluşur diyor. Demek ki doğru cevap A şıkkı olacak. Diğerlerine baka-, bakalım. A D C, bakın A D C bir üçgen oluşturmuyor zaten. A B C de bir üçgen oluşturmuyor. A C B yine aynı şekilde A'dan C'ye bir geçiş yok.
D A C, bakın D A C'ye bir geçiş yok. O yüzden aradığımız cevap A seçeneği olacak. on birinci soru, aşağıda verilen çokgenlerden hangisinin köşegeni yoktur? Biz bunu konu anlatımlı videomuzda da bahsetmiştik. Üçgenin köşegeni yoktur. Nedeni ise bütün köşelerin birbirine ardışık olmasından dolayı. O yüzden aradığımız cevap burada C seçeneği olacak. Geçelim on ikinci soruya. Aşağıda verilen çokgenlerin hangisinin köşegeni doğru çizilmemiştir? Bakın köşegen böyle köşeleri birleştirmesi lazım. A şıkkında doğru. Bakın B şıkkında da doğru. C şıkkında da bunlar köşe doğru. D şıkkında şurası köşe ama bakın burası köşe değil. Şurası veya şurayla birleşmesi lazımdı. O yüzden aradığımız cevap D seçeneği olacak. on üçüncü soruda noktalı kağıda çizilen şekilde aşağıdaki çokgenlerden hangisi yoktur diyor. Bakın üçgen burada turuncuda var. Başka mesela şu maviyi sayalım. bir, iki, üç, dört. Bu da bir dörtgen. Bu da var. Yeşili sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da var. Demek ki altıgen e, şekli burada yok. Doğru cevap da D seçeneği olacak. Yanda verilen A B C D beşgeninin toplam kaç tane köşegeni vardır diye soruyor. Bunu da tek tek çizerek bulalım. Bakın D'den ele alalım önce. Buradan buraya çizdim bir. Buraya çizdim iki. Şimdi E'den çiziyorum üç. Buraya çiziyorum dört. Bir de A'dan çiziyorum beş. B'den bakın zaten çizili. C'den zaten çizili. O halde bu sorunun cevabı da A seçeneği olmuş olacak. Geçelim son sorumuza. Yanda verilen A B C D dörtgeninde D köşesinden çizilebilen tüm köşegenlerin sayısı kaçtır? Yine bakın D'yi sadece ele alacağız burada. Buraya F'ye çizerim bir. A'ya çizerim iki. B'ye çizerim üç. C'ye çizemem. E'ye çizemem. O halde bu sorumuzun cevabı da üç, yani B seçeneği olacak. Beğenip yorum atarsanız sevinirim.